Şimdi daha önceki programımızda e, e, Sayın e, Doktor Hava Korgeneral Erdoğan Karakuş'un <clears throat> iki bin dörtte yayınlanmış İngiliz belgelerinde İkinci Dünya Savaşı <clears throat> öncesi Türk-İngiliz ilişkileri bin sekiz yüz, bin dokuz yüz otuz sekiz otuz dokuz tam ilgilendiğimiz dönem. Hı hı. Bu kitapta rastladığımız bir İngiliz e, e, belgesinde e, Fransızların e, Türklerin Etilerle aynı ırktan olduklarını ve buna bağlı olarak Türklerin toprakla ilgili hak iddialarının Hayfa'ya kadar uzayabileceğini tespit etmişlerdi diye bir rapor var. Yani Fransızlar rahatsız. Niye? Hititler, e, Hititlerin Asya kökenli, Turan kökenli, e, Asya, e, Türkçenin e, bağlı olduğu bir dil grubuna bağlı bir dil konuşuyor olduklarının tespit edilmesi e, Fransızlara rahatsızlık vermiş. Niye? E bunlar o zaman Hatay'ı, e, Hititlerin çünkü coğrafyasında e, bizim vatanımızdaydı deyip isteyecekler diyor. Ve ta hatta Hayfa'ya kadar gider bu iş diyor yani. Ve dolayısıyla e, İngiliz-Fransız emperyalistlerinin e, Atatürk'ün Türk tarih tezinden rahatsızlıkları var. Rahatsızlıklardan e, e, en başta geleni e, Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun, hem de yedi bin yıllık Türk yurdu e, olduğunun, değil mi, e, öğretilmesi e, bir Türk'ü e, Anadolu'dan söküp atmaya karar vermiş olan emperyalistleri rahatsız ediyor. Çünkü evet, Kurtuluş Savaşı'nda başaramadılar. E, ama ileride tekrar deneyecekler. E, o zaman bütün dünyaya bu e, Anadolu'nun Türk yurdu olduğu çeşitli bilimsel belgelerle e, kabul ettirilirse e, Anadolu, Türkler Anadolu'da işgalci diyemeyecekler. Bu saldırı gerekçesi ellerinden alınmış olacak. O nedenle e, ta, Türk tarih tezi emperyalizmin rahatsız olduğu bir tez. Çünkü kendi tezlerine tamamen ters düşüyor. Çünkü Anadolu Greklerin yurdu emperyalizme göre. Değil mi? Şimdi bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk ölüyor. İşte e, Ocak bin dokuz yüz otuz dokuzda bu İngiliz belgesinde Fransızların Türk tarih tezinden rahatsızlığı vurgulanıyor. Yine bin dokuz yüz otuz dokuzda bu defa Şubat'ta Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınını görüyoruz. bin dokuz yüz otuz dokuz iki Şubat Amerikan heyeti raporundan Maarif İşleri. Yani bir Amerikan heyeti kurulu rapor vermiş, bizim milli eğitimimizle ilgili rapor. Bu rapor e, nerede? Devlet Basımı Evi bin dokuz yüz otuz dokuz. Böyle gösterelim. Sayfalarına bakalım. İçindekiler bölümü maarif yani eğitim, e, ilerlemenin özeti, şimdiki durum, ilk okullar, orta eğitim, e, e, öğretmen okulları, yüksek öğretim, e, dışarıya gönderilecek, yurt dışına gönderilecek talebe, sanat okulları, ticaret okulları, halk eğitimi, diğer konular ve sonuç ve tavsiyeler diye içeriği var. Ee, yazan e, Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel, e, ön söz tarihi e, bir Şubat bin dokuz yüz otuz dokuz, giriş bölümü ön sözü, Maarif Vekilliği yani Milli Eğitim Bakanlığı kültür reformumuz hakkında, yani kültür reformu yapacağız.
Hı hı.
Atatürk ölüyor ve biz hemen kültür reformu yapacağız. Milli şeflerin direktifleriyle Türk ve ecnebi mütehassısların raporlarını, muhtelif ülkelerin, çeşitli ülkelerin kültür örgütleri hakkında etütleri seri halinde neşre karar vermiştir. Niçin? Kültür reformu yapacağız. Şimdi kültür reformu e, yapılacak. E, bunun için neler yapılacağını e, yabancı ülkelerden e, eğitimcilerin ülkemize gelip verdikleri raporlar bunun için derlenip toplanıp e, yayınlanıyor. Bu arada on iki Mayıs günü, bu arada İngilizlerle ittifak görüşmesi sürdürülüyor hı hı. siyasi olarak. Ve o ittifak e, görüşmeleri on iki Mayıs günü sonuçlanıyor. on iki Mayıs gününde ortak bir, e, bütün dünyaya, Türkiye ve İngiltere ortak bir beyanda bulunuyor, açıklamada bulunuyor. Bu beyan e, işte on iki Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuz gününü e, bütün dünyaya işte müşterek beyanname, ortak açıklama demek. Burada e, savaş tamtamları tabii e, çalmakta Avrupa'da. E, İtalya, Almanya rahatsız, Birinci Dünya Savaşı'nda istediklerini elde edemediklerinden dolayı habire silahlanıyorlar. Malum bir savaş patlayacak.
Hı hı.
İşte bu olası savaş ortamında birbirlerine destek olacak İngiltere ve Türkiye. Ama uzun süre e, bu konu görüşüldü aramızda. Biz görüşmeye hala da devam ediyoruz ama e, prensip olarak anlaştık.
Hı hı.
Bir savaş durumunda birbirimize yardım edeceğiz. E, beyannamesi bu. Hemen arkasından Bu beyannamenin tabii e, <laughs> şuraya buraya yansımayan e, tarafları var. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İsmet Paşa döneminin en parlak yardımcılarından İsmet Paşa'nın e, gösterelim. Ahmet, e, Faik Ahmet Barutçu, Siyasi Hatıralar, yirmi birinci Yüzyıl e, Vakfı'nın yayını. E, bunu daha önceki programlarımızda göstermiştik. Bakın, Üçlü Pakt'ın hazırlanışı on iki Mayıs Cuma, işte e, bu e, e, resmi gazetede yayınlanan beyannamenin bir de görünmeyen tarafı var. Hı hı. Nedir o görünmeyen tarafı? Diyor ki bugün e, Büyük Millet Meclisi'nde Başvekil İngiltere ile Türkiye arasındaki karşılıklı yardım ve dayanışma anlaşmasının e, beyannamesini okudu ve yine e, ad okunarak, oylamaya konu, konu, konularak e, herkes oy birliğiyle alkışlarla kabul, kabul etti bu beyannameyi. on üç Mayıs, on altı Mayıs e, aynı konuda Fransızlarla da e, görüşmeler devam ediyor. on milyon sterlin nakden, on beş milyon sterlin de paramızı güçlendirmek için altın olarak ve otuz beş milyon sterlin de askeri gereç, araç gereç karşılığı olmak üzere istiyoruz. Kimden? İngiltere.
İngiltere'den.
Yani bu e, ikimiz birbirimizle yardımlaşacağızın altında
Bu var.
İngiltere'den borç para almak var, kredi almak var. İngiltere'ye borçlanıyoruz yani. Nasıl? on milyon artı on beş milyon artı otuz beş milyon, yani altmış milyon sterlin toplamda. Bunun on beş milyonu da altın olarak gelecekmiş. Şimdi yani olay e, bir savaş tehlikesine karşı el ele verip e, saldırganları savuşturmak için dayanışacağızdan çıktı. Ne oldu? E, kredi alan ve borçlanan ülke durumuna girdik.
Lozan'da ne demişlerdi hocam?
Evet.
Bizim Türk delegasyonu.
E, paranız olmadığı zaman geleceksiniz. E, şimdi reddettiğiniz her şeyi o zaman size kabul ettireceğiz demişti. Kim? Lord Curzon.
Şimdi, kime demişti?
İsmet Paşa. Şimdi e, bu da e, on dokuz e, ilk teşrin, yani Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda e, bu anlaşma bu defa Türkiye, Fransa ve İngiltere Krallığı arasında üçlüye dönüşüyor bu anlaşma. Mayıs'tı, on iki Mayıs'tı. Ee, Ekim'de üçlü Fransa, İngiltere. İşte bunun anlaşma maddeleri e, yayınlanmıştır. Bu anlaşma maddelerinde hiç ne eğitim ne kültür e, yok. Sadece bir savaş halinde birbirimize yardım edeceğiz.
Yani buraya kadar bununla bağlantılılamaz.
Bunun hiç, yani bu anlaşmayı aldığınız zaman eğitim yok, kültür yok, şu yok, bu yok. Anlaşmanın kendisinde bunlar anılmıyor. Ama bakın az önce kitapta ne dedik?
Para da var, o da yok.
Ama orada yok. Sonra,
Nerede var hocam? Bir yerde buldunuz demek ki.
tabii, sonra ee, daha işte bin dokuz yüz kırk ikide alınan paralar bu defa. Ee, <laughs> bakın, on dokuz Ocak bin dokuz yüz kırk ikide Türkiye, Fransa, İngiltere arasında on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Ankara'da imzalanan anlaşmaya bağlı özel anlaşmanın uygulanması. Yani o anlaşmaya bir de özel anlaşma bağlıymış. İşte o özel anlaşmanın uygulanması için e, buradaki maddeler e, geçerlidir diyor. otuz dokuz, yüzde üç faizli e, on beş milyon İngiliz liralık e, borca ilişkin anlaşma. on beş milyon İngiliz lirasına e, denk altının Ankara'da Türkiye hükümetine teslimi. Türk menşeli tütün ve Türk hükümetiyle e, e, ortak tayin edilecek aynı e, kullanıma e, özgü bütün diğer maddelerin mübayası. Yüzde dört faizli yirmi beş milyon İngiliz liralık borca ilişkin anlaşma, harp malzemesi karşılığı olarak Türk hükümetine yirmi beş milyon İngiliz liralık bir borç kredisi açılması. Evet. Ee, bin dokuz yüz otuz sekiz senesi içinde verilen malzeme için paralar. Yılda yüzde dört hesabıyla faizlerin e, otuz Haziran bin dokuz yüz kırkta işle, işlemiş faizleri. Ondan sonra yüzde üç faizli e, iki yüz altmış dört milyon yedi yüz elli bin franklık borç Fransa'dan. Ve o da mesela e, bir buçuk milyon İngiliz e, lirasına denk düşüyormuş o Fransızdan alınan para. Fransa'nın iç e, e, kullanımına mahsus Türk menşeli tütün. Yani para alıyorsun, borcunu neyle ödeyeceksin? Tütününü rehin ediyorsun ona. Tütün rehin ediliyor yani, öyle söyleyeyim. İpotek. Türk hükümeti ile Birleşik Krallık, yani İngiltere hükümeti arasında iki milyon İngiliz liralık borca dair anlaşma. Bu da bin dokuz yüz kırk. Böyle yirmiye yakın tek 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 borç anlaşmaları.
İngiltere ile. Ve o paralar alınıyor ve Türkiye o andan itibaren İngiltere'nin ya borçlu hem de bayağı borçlu bir ülke haline geliyor. Fakat tabii bunu bir de savunmak gerekiyor. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ileri gelenlerinden, milletvekillerinden Mümtaz Faik Fenik'in yazdığı kitap. Bu harbin kitabı, bin dokuz yüz otuz dokuz Harbi. Türkiye-İngiltere Harbi İttifakı, Büyük e, Britanya İmparatorluğu diye bir kitap. Cumhuriyet Halk Partisi onaylı bir kitap. E, bu kitapta e, hemen görelim. E, Türk-İngiliz Müşterek Beyannamesi, e, niçin anlaştık oy birliğiyle anlatıyor bütün, bütün bunları. İşte nihai anlaşma, anlaşmadan sonraki olaylar, e, yeni dünya düzeni. E, Türkiye e, şimdi büyük bir devletle beraber müşterek ideal yolunda ilerlemektedir. Yani birdenbire İngiltere ile biz müşterek bir ideale sahip olmuş olduk. Değil mi? Müşterek ideal sahibiyiz artık. Hani stratejik e, olmuş oluyoruz.
Ortak.
E, İngiltere neden büyük bir devlettir diye başlıyor. Yani Türkiye büyük bir devletle e, yaptı bu anlaşmayı.
Stratejik ortaklığı
Tabii stratejik e, ortaklık, madem büyük kabadayının yanındayız biz de büyüğüz diyor. Ve ondan sonra da şunu söylüyor. Türk-İngiliz Ticaret Anlaşması, İngiltere Türkiye'den kendisine lüzumlu <laughs> iptidai işlenmemiş maddeleri almakta ve İngiltere de buna mukabil sanayi mamulleri vermektedir. Emperyalizmin yarı sömürgeyle ilişkisini bundan daha net tanımlayan başka bir söz olamaz. Tekrar edelim. Neymiş Türkiye ve İngiltere Anlaşması'nın sonunda gerçekleşen olgu? İngiltere Türkiye'den kendisine gerekli ham maddeleri almakta ve İngiltere de buna karşılık sanayi malları vermektedir diyor. İşte bu siyasi ittifak oluyor. Bu benim bildiğim bu tanıma giren e, ittifakın adı. Ona ittifak demezler. Ne derler biliyor musunuz? Emperyalizm ve yarı sömürge ilişkisi, efendi köle ilişkisi derler.
derler.
Yani biz öyle öğrendik. Ee, işte bu İngiltere'nin bu denli yoğun, değil mi, ee, ortamında az önce e, gördük, e, Kültür reformundan söz edilmişti. O kültür reformu bin dokuz yüz kırk birde e, e, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün şu sözüyle e, başlıyor. Eski Yunanlılardan beri milletlerin sanat ve fikir hayatında meydana getirdikleri şaheserleri dilimize çevirmek, Türk milletinin kültüründe yer tutmak ve hizmet etmek isteyenlere en kıymetli vasıtayı hazırlamaktır. Edebiyatımızda, sanatlarımızda, fikirlerimizde istediğimiz yüksekliği, genişliği, bol yardımcı vasıtalar içinde yetişmiş olanlardan beklemek tabii yoldur. Ee, bu sebeple tercüme külliyatının kültürümüze büyük hizmetler yapacağına inanıyoruz. bir Ağustos bin dokuz yüz kırk bir İsmet İnönü. Bu yapılan bütün e, tercüme faaliyetinin gerekçesini böylece açıklıyor. Neymiş? Yunan kültürü e, önemli. Ve hemen İsmet İnönü'nün aynı tarihte e, İlyada Odisya e, Türkçe'ye çevriliyor ve İsmet İnönü'ye armağan ediliyor. Bu çevirinin e, e, yapanı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yani Atatürk döneminde e, Türk tarih tezini savunan, değil mi? E, bir hem milletvekili hem e, edebiyatçı, değil mi? Burada mesela e, ben diyor ilk defa bu Türkçeden okumuyorum ki diyor burada. İlyada ve Odisea'nın muhtelif çeşitli Fransızca çevirilerini gaş olarak okuduğum, yani kendimden geçerek okuduğum şeylerdir bunlar diyor yani Yunan kültürüne ait şeyler. Neyse vaktimiz azalıyor. Asıl şeye gelelim. E, Halk Evlerinde bin dokuz yüz otuz dokuzda e, Cumhuriyet Partisi, e, Cumhuriyet Halk Partisi Konferanslar Serisi Kitap yedi, Shakespeare Trajedisi, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi İngilizce doçenti Saffet Dengi tarafından veriliyor. İngiliz Köyü diye bir kitap. O da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi İngiliz doçenti tarafından veriliyor. Konferanslar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, konferanslar dizisine birdenbire İngiliz klasikleri e, giriyor.
Tiyatroya, operaya, baleye aynı anda.
Evet. Evet. İşte o İngiliz e, Marifi Etütleri diye bir kitap yayınlanıyor. Bu İngiliz Marifi e, etütleri çok önemli. Türkiye'de çeşitli müesseselerde verilmiş olup e, konferanslar büyük ilgi üzerine kitaplaştırdık deniyor. Bu e, e, konferansları veren İngilizler burada. Ne e, vermişler konferans olarak? Hemen geçelim. İngiliz Marif Etütleri, İngiliz Marif Sistemi, yani eğitim sistemi derhal e, Türkiye'ye öneriliyor. E, ne kadar süremiz varsa bilmiyorum.
Hocam hemen söyleyeyim, o isterseniz İngiliz eğitim sistemini bir gösterin, gösteremedik. Ee, kitabı da
İngiliz Marif Etütleri.
Ee, on dakikamız var daha.
Ee, İng- heh, bu kitap çünkü çok önemli.
Evet, İngiliz Marifi Etütleri.
Marif Etüdleri.
Evet.
Ee, Türkiye, bu konferanslar Türkiye'de, e, bakın İngiliz öğretim sistemi hakkındaki konferans ve makalelerin derlemesi. Konferanslar Türkiye'de muhtelif e, kurumlarda verilmiş olup gösterilen büyük ilgi üzerine kitap şeklinde yayınlanmalarına karar verilmiştir. Ee, yazarlar uzun deneyim sahibi eğitimciler ve öğretmenlerden oluşmaktadır diyor. İçindekilerde bir sürü İngiliz eğitimci. Bu İngiliz eğitimciler Türkiye'de verdikleri konferans metinleri tam metin olarak bu kitapta toplanmış durumda. Ee, İngiliz eğitim e, tarihçesini anlatıyor.
Sistemi.
Türklere verdiği konferans bu. Yani Türklere, İngiliz eğitimciler Türkiye'de Türklere eğitim konferansları veriyorlar. Ondan sonra işte çeşitli şekillerde burada asıl şeylere gelelim. İngiliz Kültür Heyeti'nin Türkiye'deki ve bütün dünyadaki faaliyetleri konusunda bir e, rapor e, bu konferans. Bakın e, ve derhal e, halk evlerine e, ortam müsaade edince bu e, yabancı enstitülere bir Türk Halk Evi eklenecektir. Yabancı enstitüler ecnebi, yabancı ülkelerdeki en son fikirlerin bilinmesini temin eden e, kesin unsurlardır. Bu kitabı hızlıca geçeceğiz. Profesör e, Bazel, İstanbul Üniversitesi Filoloji Profesörü, e, Arnold Meşhur Bir İngiliz Terbiyecisi adlı konferansını e, metin olarak basılmış. Hemen geçiyoruz. İngiliz okullarında Perfect, mükemmeliyet sistemi. Yazan Ian Gordon Campbell. İngiliz, İngiliz İstanbul İngiliz Erkek e, Okulu öğretmenlerinden. İngiliz okullarının sistemini Türkiye'ye öneriyor ve konferanslarda. İşte İngiltere'de imtihanlar, sınavlar nasıl yapılır? O da Profesör Hamley. Bunu da e, Türkiye'de çeşitli e, konferanslarda anlatılmış bir metin. Ondan sonra geçelim. İngiliz üniversitelerinin tarihi. Profesör Patrick Duval, İstanbul Üniversitesi matematik profesörü. Burada e, geçiyoruz. E, şimdi bakın. Diyor ki tamamıyla bir Latin kültürüydü önce ki e, genel rahipler bil, e, bilhassa büyük şehirlerdeki mühim kiliselere e, intisabı olanlar Latince okuyup konuşabiliyorlardı. Binde biri bile kendi mahalli ana dilinden başka ne bir kelime Yunanca ne de başka bir dil biliyorlardı. Yunan kültürü ve bilhassa Yunan bilimi tamamıyla meçhul kalmıştı. Sonra biz ilerlememizi o Yunan kültürüne borçluyuz.
Diyor. Bize de onu tavsiye ediyor tabii. Ondan sonra e, diyor ki İngiltere İstanbul'un Sultan Fatih Mehmet tarafından zaptını izleyen Yunan ilminin yeniden canlanmasının ve Yunan alimlerinin mülteci olarak Batı Avrupa'ya devamlı bir şekilde e, dağılmalarının etkilerini hissetmeye başlıyordu. Yunan kültürünün büyük ve güzelliği Garp'ta yeni bir vahiy gibi parladı. İşte Yunan şair ve filozofları Latin şair filozofları kadar şevk ve tamah ile okunmaya başlandılar. Nerede? İngiltere'de. Biz nasıl İngiltere olduk? Bizi izleyin. Biz nasıl yaptık?
Siz de öyle yapın.
Heh, budur bu konferanslar. Ee, ondan sonra e, o zamana kadar yalnız Yunanca ve Latince tercümelerini elde edilmesine kabil olan Hristiyan İncil'inin büyük bir kısmı İbranice yazılmıştı. Ama Yunancası da oldu diyor. Ee, Oxford'da ta, e, izlenen kurslar eser, e, esas itibariyle Yunan edebiyatı, tarih ve felsefesinden ibaretti. Cambridge'de ise Sir Isaac Newton'un dehası sayesinde falan falan Yunan edebiyatı e, öğrenmek, e, en büyük Yunanca a, alimlerinin Oxford'da kültür kürsü sahibi olmaları ve en büyük matematik ve fizikçilerde Cambridge'de kürsü verilmesi ananesi hala devam etmektedir.
Evet.
Ee, yine bu şeyi her yerde bulamayacakları için. Bakın Büyük, Büyük Britanya'nın üniversiteleri. Yazan e, Tamlin. Mersin Halkevi İngilizce öğretmeni. Yani bin dokuz yüz otuz dokuzda o anlaşmalar yapıldıktan sonra halk evleri şuralar buralar İngiliz'de oldu. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hı hı. Nasıl e, e, Amerikalı dolduysa bin dokuz yüz kırk beşten sonra.